Saattir yoldayız ya. İki tane. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ahmet Başkan ne yapıyor? Bir saatte geldi burası. Ne yapıyorsun? Merhaba, günaydın. Ne yapıyorsun?
Başkanım alalım öyle.
Öyle. Ha, günaydın, ne haber abi?
Gel başkanım buradan.
Merhaba, ne yapıyorsun? Bir de toplu fotoğraf da alalım ya. Hepsini birden yapalım. Ha, Ahmet Başkan, ne yapıyorsun? Sen de Perinçan'la devam ediyor musun? Devam. Hadi İsa Başkan, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Burası ile ilgili biz dernek başkanı bugün yokmuş ama yardımcıları burada. Avukatlarıyla, anıtlar kuruluyla, çarşı yönetimiyle de devamlı istişare halindeyiz. Burada artık çözülmesi gereken bir sorun olduğu açık. 2011 yılında geçen Zölebe projesi var. Şu anda da üniversiteden bilirkişi raporu bekleniyor. Herhalde bir hafta 10 güne kadar da o da çıkacak diye bizim teknik arkadaşlar bilgi verdi. Ondan sonra da Anıtlar Kurulu'ndan restorasyon projesiyle bu Bursa'mızın, Osman Gazi'nin değeri olan Kozahan'ı aslını koruyarak buradaki ticari yaşamı da engellemeden gerekirse Kapalı Çarşı'da olduğu gibi gece çalışarak kısım kısım restorasyona başlayıp düzeltip diğer taraflardaki ticari hayatın devamını engel olmadan bir yaklaşıma hem biz sahibiz hem de Anıtlar Kurulu'yla görüştüğümüzde onlar da bu yaklaşımı destekliyorlar. Önemli olan da buradaki esnafımızın da bu konuda yardımcı olarak, işbirliği yaparak bu işi Bursa'mızın 400 yıllık en önemli noktalarından biri olan Kozahan'ı daha uzun yıllar turizme, kültüre, Bursa'mıza hizmet edecek şekilde ayakta kalması için mücadele edeceğiz. Bu konuda bizim arkadaşlar da, teknik ekibimizde, dernek yönetimi, buradaki esnafımızın da tam bir konsensusla işbirliği içerisinde yürümesi lazım ki artık Kozahan'la ilgili kimse bir sorun da yaşamasın, şikayet de gelmesin. Çünkü burada arkadaşlar da bilgi verdi. Yıllar içerisinde belki son zamanlarda olmasa da kazıların olduğu, bazı kolonların kesildiği, Allah korusun Bursa deprem bölgesi her an olabilir. Böyle bir depremde ayakta kalması için bu da hayati öneme haiz. Bu konuda teknik, biraz daha çok teknik detayları arkadaşlar zaten takip ediyor. Ama biz yaklaşımı bu işin gerekirse maliyet kısmıyla ilgili kamu kaynakları ne kadar işin içinde olabilir, kamu bunun ne kadarını üstlenebilir, gerek bakanlık olarak, gerek biz yerel yönetim olarak, gerek bir takım fonlarla da desteklenmesi için de biz çalışmaları yürüteceğiz. Yani fazla uzatmayalım. Buradaki derdimiz, amacımız buranın, Bursa'nın turizminde en önemli yeri olan bu noktanın daha çok uzun yüzyıllar boyunca hizmet edebilmesi için biz Osmangazi olarak hem taşın altına elimizi koyarak hem de çözümü hızlandırarak diğer kurumlarla da görüş alışverişinde bulunarak tekrardan o ufak tefek de olsa bazen zaman zaman da büyük haline gelen sorunları çözmek. O yüzden bir arada olalım dedik. Belki tek tek herkesle görüşme imkanı olmuyor ama biz gerek avukatımdan, gerek dernek başkan yardımcısından, çarşı başkanından, bizim teknik ekipten bunları sağlıyoruz. O koordinasyonu da inşallah hızlı bir şekilde yapıp belki bu sene sonunda bile yetişirse, tabii bürokrasi Anıtlar Kurulu'nda çok hızlı ilerlemiyor. Konunun önemi gereği, yani aksamaması gereken, ufacık detayın atlanmaması gereken tarihi eserlerde durum böyle. Biraz daha ağır gidiyor. Ama öneminden dolayı bu da. O yüzden tam bir tarih vermesek de kısa süre içerisinde bunlarla ilgili inşallah buradaki ticari hayatı aksatmadan, <clears throat> gelen turistin, yerli yabancının ziyareti engellemeden bunu yapar. Kısa sürede de yenilenmiş, güçlenmiş, restorasyon projesine aslına uygun, uzun yıllar Bursa'mıza, Osmangazi'ye hizmet edecek Kozahan'ı hep birlikte sağlamış oluruz diyorum. Tekrardan katılımlarınız için, bu erken saatte geldiğiniz için herkese ayrı ayrı